Ramazan 11 ayın sultanı, hoş geldin Ramazan. Gönüllere şen mutluluk sen verdin Ramazan. Nefsimize sahip çıkalım, orucumuzu tutalım. Ramazan coşkusunu beraber yaşayalım. Top patladı sevinin, afiyetle yiyin. Orucunuz kabul olsun, evler bereketli olsun. Ramazan bitişi bayram ile süslenir. 7'den 70'e herkes sevinir.
Ben 5B'den Cansu Usta. Size Ramazan'la ilgili yazdığım şiirimi okumak istiyorum. Ramazan. Ramazan geldi, hoş geldi. Evimize neşe getirdi. Herkeste bir telaş var. Herkes hazırlık yapıyor. Çocuklar da çok mutlu, Ramazan'ı bekliyor. İftarı beklemek istiyoruz. Gece gece sahura kalkmak istiyoruz. Biz Ramazan'ı çok seviyoruz. Cansu Usta.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize. Herkes sabırla bekler, zayi olmaz emekler. İftara geliyoruz, hazırlansın yemekler. Davetleri severiz, çok teşekkür ederiz. Yemekler yordu bizi, diş kirası isteriz.
Hoşgeldin ya şehri Ramazan. Ramazan ayı kameri aylardan Kur'an-ı Kerim'de geçen tek aydır. Ramazan kelimesi güz mevsiminin başında yağıp yeryüzünü tozdan temizleyen Ramda kelimesinden türetilmiştir. Bu yağmurun yeryüzünü yıkayıp temizlediği gibi Ramazan ayı da iman edenlerin günahlarını yıkayıp temizler. Ramazan kelimesinin temizlik yapmak ve keskinlik gibi anlamları da vardır. Ramazan ayında oruç ve diğer ibadetlerle Allah'a yönelen müminler günahlardan temizlenir, arınır, bilinçlenir. İman ve ahlak bakımından kuvvetlenir. Ramazan ayı ile ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ramazan ayı öyle bir aydır ki başlangıcı rahmet, ortası mağfiret ve sonu cehennem ateşinden kurtulmaktır. Hayırlı Ramazanlar.
Seherlerde uyanır, abdestini alırdı, dişlerini fırçalar, saçlarını tarardı. Seherlerde uyanır, abdestini alırdı, dişlerini fırçalar, saçlarını tarardı. Dışarıya çıkmadan önce aynaya bakar, Rabbine şükrederek duasını yapardı. Dışarıya çıkmadan önce aynaya bakar, Rabbine şükrederek duasını yapardı.
Ayakkabılarını özenle silkelerdi. Önce sağ sonra sol ayağını giyerdi. Ayakkabılarını özenle silkelerdi. Önce sağ sonra sol ayağını giyerdi. Selam vermeden çıkmaz ve tebessüm ederdi. Yaslanmadan yemek yer, üç nefeste içerdi. Selam vermeden çıkmaz ve tebessüm ederdi. Yaslanmadan yemek yer, üç nefeste içerdi. Hadi gel yaşayalım en mükemmel biçimde, Kur'an'ın sünneti çerçevesi içinde. Hadi gel yaşayalım en mükemmel biçimde, Kur'an'ın sünneti çerçevesi içinde. Pazartesi, perşembe günleri oruç tutar, İftarını tek çeşit helal yemekle yapar. Pazartesi, perşembe günleri oruç tutar, İftarını tek çeşit helal yemekle yapar. Havını sünnet der, hem az yer hem çok çiğner. Karnını doyurmadan şükrederek kalkardı. Hem az yer sünnet der, hem az yer hem çok çiğner. Karnını doyurmadan şükrederek kalkardı. Yanında iğne iplik, ayna koku ve tarak, heybetlice yürürdü önüne bakarak. Yanında iğne iplik, ayna koku ve tarak, heybetlice yürürdü hem önüne bakarak. Üstelik yolda varsa zarar verici bir şey, üşenmez kaldırırdı sevabını umarak. Üstelik yolda varsa zarar verici bir şey, üşenmez kaldırırdı sevabını umarak. Hadi gel yaşayalım en mükemmel biçimde, Kur'an'ın sünneti çerçevesi içinde. Hadi gel yaşayalım en mükemmel biçimde, Kur'an'ın sünneti çerçevesi içinde.
11 ayın sultanı, hoş geldin Ramazan. Gönüllere şen ve mutluluk sen verdin Ramazan. Nefsimize sahip çıkalım, orucumuzu tutalım. Ramazan coşkusunu hep birlikte
Hoşgeldin Ramazan. 11 ayın sultanı, gönüllerde baş tacı, Müslümanların bayramı Ramazan. Hazırlıklar yapılan, neşeyle kutlanılan kötü sözün düşmanı Ramazan. Davulcunun sesleri gelir tüm mahalleleri camımdan içeri uyandırır beni Ramazan'da. Öğretmenimiz öğretir, oruç çok önemlidir, kalplerimiz şenlenir Ramazan'da.
Rahmet iner yeryüzüne, af yağar üzerimize, melekler imrenir bize, acıkır biraz mideler, zenginleşir gönüller. Ayların sultanı denir, nedir adı dersen, şiirde gizlidir.
Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Durmaz yanar vücudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Sensin benim maksudum Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Halas eyle narından Allah, ayırma didarından Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Cennette cemalinden Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Kandiller yana yana Allah, dervişler döne döne Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah. Şükür erdik bugüne Allah, bizleri de mahrum eyleme Allah.
Mübarek Ramazan ayına kavuştunuz. Yüce Allah bu ayda size oruç tutmayı farz kıldı. Bu ayda cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları ise kapanır ve şeytanların azgınları bağlanır. Ramazan ayımız mübarek olsun.
Pandemi sebebiyle oruçlarımızı beraber açamasak da, iftar sofralarında birlikte olamasak da bu Ramazan'ın gelişini kutlamamıza bir engel değil. Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Aleyküm sevgili dostlar. Şimdi sizlere yapmış olduğum Ramazan etkinliğimi sunacağım. İlk önce sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyuruyor ki, cennette Reyyan denilen bir kapı vardır ki kıyamet günü oradan ancak oruçlular girecek. Onlardan başka kimse giremeyecektir. Oruçlular nerede diye çağrılır. Onlar da kalkıp girerler ve o kapıdan onlardan başkası asla giremez. Oruçlar gelince o kapı kapanır ve bir daha kimse giremez. Ve şimdi bir mani söyleyeceğim. Bu aya hürmet gerek, nimete şükür gerek, mübarek Ramazan'da Hakk'a ibadet gerek. Ve şimdi bir ilahi dinleyeceğiz.
İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı. İçinde bir gün var bin aydan hayırlı, o 11 ayın sultanı.
Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İşte yine geldi o kutlu müjdeci, o 11 ayın sultanı. İftarı bir başka, sahuru bambaşka, o 11 ayın sultanı. İftarı bir başka, sahuru bambaşka, o 11 ayın sultanı. Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur.
Ey bizi Ramazan'a kavuşturan Rabbim, bizi rızana ulaştır. Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur.
Ve Kadir gecesiyle yuyup yıkayıp bizi bayrama kavuştur.
Hoşgeldin ya şehri Ramazan.
11 ayın sultanı. Hoşgeldin 11 ayın sultanı Ramazan. Getirdin sabırlı insan. Sevgi, saygı, merhamet. Bunların hepsi bereket. Sahura kalk, iftara yetiş. Tut orucunu vaktinde. Her Müslüman tutmalı oruç. Küçük tekne, büyük tam oruç. Oruç tut, aksatma. Kadir gecesini unutma. Müslümanız hepimiz, günahlarımızdan arınma vaktimiz. Donat sofraları, çağır komşuları. Paylaşma sabır ayı, hoş geldin Ramazan.
Babam seslendi. Gece yarısı.
Deniz suyu serindir.
Damla gibi derindi. Bir hurma olsa da bir çocuğu sevindir.
Davulcu amca, davulcu amca, geldi mi Ramazan? Kavuştuk mu sahura?
Evet yavrum. Hoş gelsin 11 ayın sultanı.
Hoş geldin 11 ayın sultanı, seni çok özledik.
Ben.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Herkes sabırla bekler, zayi olmaz emekler. İftara geliyoruz, hazırlansın yemekler. Ecrin Kara 5B.
Dünya arzuları kuşattı beni, köle kıldım bu nefsime bedeni. Gör ki yorgun düştüm, özledim seni. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı. Özledim o solgun nurlu tenleri, günahtan arınmış ak bedenleri. Rahman cemaline aşk çekenleri. Hoş geldin ey 11 ayın sultanı.
Vel ars inna insane lefî urs innellezâne âmenû ve amilussâlihâti ve tevvâsa bil hakki ve tevvâsa bil sabr. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla arsa yemin ederim ki insan gerçekten ziyan içindedir. Bundan ancak iman edenler, iyi amel işleyenler ve birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesnadır.
11 ayın sultanı, kıymetlidir her anı, süslersin şu cihanı, hoş geldin ey Ramazan.
Bereketini beraberinde getirdi. Bereketini sofralara verdi, herkesi sevindirdi. Oruç tuttuk, sabırlı olduk, birlikte olduk, hal hatır sorduk. Hal anladık, iyi davrandık, sadaka verdik, yardım ettik. Sofralarda toplandık, sen ben ayırmadık. Ah şu korona olmasaydı da tekrar sofralarda toplansaydık. Camilere gittik, teravihte de beraberdik. Cuma namazları daha bir güzeldi, en güzeli de beraberlikti.
Ramazan, hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan, hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan, hoş geldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan, hoş geldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan.
Simsiyahtır gözleri, teni gül pembe, saçında dalgalar var, boyunda denge. İnci gibi dişleri, hilal kaşları, şefkatle rahmet saçar nur bakışları. Mübarek sırtlarında mührü peygamber, nasıl da mütebessim o miskü amber. Gül kokusunu aldı ay ışığını, alemler ona borçlu tüm varlığını.
Heybetli duruşunda eşsiz asalet, şefaatine muhtaç hem bütün ümmet. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina, Allahümme salli ala seyyidina. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina, Allahümme salli ala seyyidina.
Hoş geldin ey Ramazan. Sefalar getirdin. Mutluluk, huzur, bolluk ve bereket verdin. Biz de bu mutluluğa, huzura, bolluğa ve berekete ermenin heyecanıyla oruç tutuyoruz. Vakti bekliyor, namaz kılıyoruz. Sahura kalkıyor, iftar ediyoruz. Dua ediyor, esenlik buluyoruz. Sabrediyor, azimli oluyoruz. Hoş geldin ey Ramazan. Sefalar getirdin. Sofralarımıza bereket, benliğimize cesaret, nefsimize hareket verdin. İyi ki geldin. Biz de bu berekete, harekete ve cesarete ermenin heyecanıyla aç yetim bırakmıyoruz. Sadaka veriyor, emek harcıyoruz. Çalışıyor, aç karın bırakmıyoruz. Yardım ediyor, sevap kazanıyoruz. Hayra vesile olup mutlu ediyoruz. Biz Müslümanlar ellerimizden geleni yapıyoruz. Allah bu Ramazan'da tüm Müslümanlara mutluluk, huzur, bolluk ve bereket versin. Allah bu Ramazan'da tüm Müslümanların dilediklerini nasip eylesin.
Göz aydın hepimize, mübarek günler bize. 11 ayın sultanı, hoş geldin evimize.
Bereketini beraberinde getirdi. Bereketini sofralara verdi, herkesi sevindirdi. Oruç tuttuk, sabırlı olduk, birlikte olduk. Hal hatır sorduk. Hal anladık, iyi davrandık. Sadaka verdik, yardım ettik. Sofralarda toplandık, sen ben ayırmadık. Ah şu korona olmasaydı da tekrar sofralarda toplansaydık. Camilere gittik, teravihte de beraberdik. Cuma namazları daha bir güzeldi, en güzeli de beraberlikti.
11 ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. 11 ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Hoşgeldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoşgeldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan. Hoş geldin.
11 ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. 11 ayın sultanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Dertlerimiz dermanı, ne güzelsin Ramazan. Hoşgeldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoşgeldin ey Ramazan, rahmet ayı Ramazan. Hoşgeldin ey Ramazan, Kur'an ayı Ramazan. Hoşgeldin ey Ramazan.
11 ayın sultanı, kıymetlidir her anı. Süslersin şu cihanı, hoş geldin ey Ramazan.